Merhaba gençler, hoş geldiniz. Hareket ve hareket türleri konusunu işliyoruz. Beşinci aşamadayız. Bu aşama sürat kavramı ile ilgili. Buradaki notları size söylemiştim. Dedim ki bakın her aşamada farklı bir şey göreceksin. Mesela bir önceki birinci aşamada referans noktası, ikinci aşamada konum, üçüncü aşamada alınan yol, dördüncü aşamada yer değiştirme kavramlarını gördük. Şimdi beşinci aşamadayız. Burada sürat, bir sonrakinde ortalama sürat, ondan sonra ani sürat, hız, ortalama hız, ani hız, e, ivme gibi kavramları göreceğiz gençler. Şimdi bu aşamamız bizim sürat kavramı ile ilgili. Birinci sorudan başlayalım. A şıkkında bizlere birinci yol haritasına göre A noktasından B noktasına ulaşan bir araç için alınan yol kaç metredir diye soruyor. Alınan yol neydi? Bir önceki videomuzda anlattık. Alınan yol bir cismin gittiği yolun tamamı. Aldığı yolun tamamı. Yani tanım da bunun içinde geçiyor ama yani kat ettiği yolun tamamıdır diyebiliriz. Burada A noktasından B noktasına gidinceye kadar ne kadar yol alıyor? E burada baktığımız zaman bu kişi iki yüz kırk metre yol aldı. Bir sonrakine bakalım. İkinci e, yol haritasındaki kişi. O ne yapıyor? O ise yüz elli metre yol alıyor. Burada bize onu soruyor. B şıkkında bu kişi ne kadar yol almıştır? yüz elli metre yol almıştır. Şimdi ikinci soruya bakalım. A noktasından B noktasına giden bir aracın hareketi kırk saniye sürmüş. Sürati altı metre bölü saniyedir. K noktasına L noktasına giden aracın hareketi otuz saniye sürmüştür. Sürati beş metre bölü saniyedir. Araçların hareket süreleri ve aldıkları yollar arasındaki ilişkiden yararlanarak sürat kavramını tanımlayınız. Şimdi bakın şuradaki olaya bakalım. Bunu da öğrenin. Tamam, bunlar işimize yarar. Sürat altı metre bölü saniye. Ne anlama geliyor? Bu bir saniyede altı metre gidiyor. O zaman e, ne kadar sürdü? kırk saniye. kırk saniyede kaç metre gider dersiniz. Buradan x'in değerini iki yüz kırk metre bulursunuz. Bu iki yüz kırk metre tanıdık geldi mi? Bakın iki yüz kırk metre ne? Bir önceki soruda bizim alınan yol kavramı değil mi? Alınan yolu biz burada iki yüz kırk metre bulduk. Peki diğerine bakalım. Diğer hareketlinin süratini bize beş metre bölü saniye vermiş. Ne anlama geliyor? bir saniyede beş metre gitmiş. O zaman otuz saniyede ne yapar? yüz elli metre gider dersin. Şimdi şu iki yüz kırk ile yüz elli, bakın yüz elli de yukarıdaki bulduğumuz alınan yol değil mi? Yani demek ki sürati verdi ya bizlere, bakın sürati verdi, sürati verdi ve burada bizim bulduğumuz sonuçlar alınan yol. O zaman demek ki sürat ne ile ilgili? Gençler sürat kavramı alınan yol ile ilgili. Tamam mı? Sürat alınan yol ile ilgilidir. O zaman tanım yapmak istersek şunu yazabiliriz. Sürat Birim zamanda birim zamanda alınan yoldur. Mesela bir aracın süratini nasıl bulursunuz? Biz ne bulduk burada? Mesela burada birinci araç iki yüz kırk metre mi yol gitti? iki yüz kırk metre yol gitti. Ne kadar sürede? kırk saniyede. O zaman buradan sonuç ne çıkar? altı metre bölü saniye çıkar. Ben ne yaptım burada? iki yüz kırk dediğim şey ne benim için? Alınan yol. Ee, kırk ne? Zaman, değil mi? O zaman demek ki bir cismin süratini bulmak istiyorsanız, süratini bulmak istiyorsanız alınan yolu zamana bölersiniz. O yüzden tanım birim zamandaki alınan yoldur şeklinde çıkmakta gençler. Tamam, birinci yani beşinci aşamayı bu şekilde bitirmiş olduk. Altıncı aşama ortalama sürat kavramıyla ilgili bir konu gençler burası. Şimdi birinci sorumuza bakalım. Göstergelere göre aracın bir, iki, üç, dört numaralı otoyollardaki sürati kaç kilometredir? Baktığımız zaman burada bakın gençler, şöyle bir tanesini büyüteyim. Şimdi bakın bu gösterge nerede? kırk ile ellinin tam ortasında. O zaman burasının kaç olması lazım? Burasının elli olması lazım gençler, tamam. Yani burada bu şeye bakacaksınız nerede olduğuna. Birincisinde tam ortasında olduğu için burası ellidir. İkincisine baktık, o da altmış ile seksenin tam ortası. Yani yetmiş, tabii ki birimlerinde yazalım bu şekilde. Kilometre bölü saat şeklinde yazarız. üçte seksen ile yüzün tam ortası, yani doksan kilometre bölü saat. Diğerinde yüzde yüz yirminin ortasında gösterge şu anda. O zaman yüz on kilometre bölü saat şeklinde yazabiliriz. İkinci de diyor ki araç sabit sürat ile bir numara otoyolda sıfır beş yani yarım saat, iki numaralı yolda bir buçuk saat, üç numaralı yolda üç saat, dört numaralı yolda bir saat hareket etmiştir. Buralardaki aldıkları yollar kaç kilometredir? Şimdi bir aracın hızı elli kilometre bölü saat ise bu ne anlama gelmekte? Bir saatte elli kilometre yol aldığı anlamına gelir. O zaman yarım saatte ne kadar yol alır? yirmi beş kilometre yol alır gençler. İkincisi bir buçuk saat gitti. Bir saatte yetmiş ise e bir de buçuk yarım saatte ekleyin otuz beş değil mi? Ekleyin buraya yüz beş. iki numaralı otoyolda yüz beş kilometre gitmiştir. üç numaralı otoyolda üç saat mi gitti? on iki sürati doksan idi. bir saatte doksan ise üç saatte iki yüz yetmiş kilometre yapar deriz. dört numaralı yolda ise bir saat gitmiş, yani yüz on kilometre yol gitmiştir dersiniz. Aracın tüm hareketi boyunca aldığı yol kaç kilometredir? Alınan yol neydi? Ne var ne yok hepsini gidiyoruz, yazıyoruz değil mi? Gitti yolun tamamı. yirmi beş, yüz beş, iki yüz yetmiş, yüz on. Bunları toplarsanız buradan beş yüz on kilometre gelir gençler. Şimdi dördüncü soruda burada araç farklı otoyollarda farklı süratlerle yol almıştır. Bununla birlikte aracın ortalama sürati seksen beş kilometre saattir. Aracın tüm hareketi boyunca aldığı yol ile sürati arasındaki ilişkiden hareketle ortalama sürat kavramını tanımlayın. Şimdi tüm hareketi boyunca aldığı yol ne kadar? beş yüz on kilometre. Peki burada geçen zaman ne kadar? Geçen zamanı bulalım gençler. Bakın sıfır beş, bir buçuk, üç, bir. sıfır beş, bir buçuk, iki yaptı. üç daha beş yaptı. bir de altı yaptı. Yani bizim için bakın beş yüz on kilometreyi aslında altı saatte aldığını görüyoruz. Bir bölelim mi ne çıkacak? beş yüz on bölü altıdan buradan bölersek seksen beş çıkar gençler. Bakın zaten bize de ortalama sürat seksen beş demedi mi? Oğlum ben ne yaptım? Bakın seksen beşi nasıl buldum? Gittiği yolun tamamını. Toplam aldığı yolu yazdım yani gençler. Toplam aldığı yolu yazdım. Bunu neye böldüm? Toplam zamana böldüm. Demek ki ortalama sürat nedir? Ortalama süratin tanımı toplam alınan yolun toplam zamana bölümüdür gençler. O zaman tanımını da şöyle yazabiliriz. Ortalama sürat, tabii V'yi daha görmedik. V yazmayalım. Ortalama sürat. Bunu da sizler yazabilirsiniz. Nasıl bulunuyormuş? Toplam alınan yol bölü toplam zaman dersek buradan biz ortalama sürati bulmuş oluruz gençler. Yedinci aşama anlık sürat veya ani sürat şeklinde söyleyebiliriz. Şimdi burada bakalım bizlerden neler istiyor. Bir gösterge var gençler. Bakın bu sefer ne yapmışlar? Göstergelerin altlarına zaman değil mi? Saati yazmışlar bakın. on altı, on altı on beş, on altı otuz iki şeklinde yazıyor. Şimdi birinci soru. Aracın dijital saatlerinde görülen anları ve sürat göstergelerini dikkate alarak şehir içi ve şehirler arası ve otoyoldaki sürati kaç kilometredir diye soruyor. Şehir içinde baktığımız zaman tam saat on altıdayken o anlık hızını, pardon süratini ne görüyoruz burada? Süratini elli kilometre bölü saat görüyoruz. Şehir, şehirler arası yolda yani on beş dakika sonra baktığımız zaman ne oldu? doksan kilometre bölü saat oldu. Peki saat on altı otuz ikide baktığımız zaman ne yapıyor burası? yüz yirmi kilometre bölü saat yapar. Kilometre bölü saat. Bu şekilde buldum. Görüntülerin ve her birinin çekilmesi anlık bir olaydır. Zaman ve sürat arasındaki ilişkiden yararlanarak anlık sürat kavramını tanımlayınız. Bakın anlık sürat nedir? O anlık değil mi? Yani göstergeye baktığınız anda sizin ölçtüğünüz, gördüğünüz bu sürate biz anlık sürat diyoruz.
Tanım olarak hareket sırasında gözlemlenen anlık sürattir diyebiliriz. Şimdi sekizinci aşamadayız. Bu aşama hız kavramıyla ilgili. Şimdi burada birinci sorumuza bakalım. İki sporcudan biri bir numaralı yol haritasında, diğeri iki numaralı yol haritasında koşu antrenmanı yapmaktadır. A noktasından B noktasına giden sporcu için yer değiştirme kaç metredir? Gençler, yer değiştirme kavramı neydi? Yer değiştirme kavramı bir cismin ilk başta nerede, en sona nerede, bu ikisi arasındaki en kısa çizgidir. Yani nerelere gittiğine kesinlikle bakmıyorsunuz. İlk ve son konuma bakıyorsunuz gençler. İlk ve son konum arasında en kısa çizgidir. Mesela burada cisim A'dan B'ye gitti ya. Şu aslında sizin şu çizdiğiniz, bakın kırmızıyla çizdiğim şey bu nedir aslında? Bu alınan yoldur. Alınan yoldur. Peki yer değiştirme nedir? Ne dedik yer değiştirme için? İlk ve son konum arasındaki en kısa çizgi. Yani şu maviyle çizdiğim şey benim için yer değiştirmedir gençler. Mesela şekil ikiye bakalım. Şekil ikide kırmızıyla çizdiğim benim için nedir burada? Burası alınan yoldur. Kişi K'dan L'ye giderken kırmızı yolu takip etti. Burası bizim için alınan yoldur. Ama K ile L arasındaki en kısa çizgi ise burası bizim için yer değiştirmedir diyebiliriz. Tamam mı? Bu şekilde bir hatırladık olayı. Şimdi bize yer değiştirmeyi soruyor. Ne yapacaksınız? A ile B arasında en kısa çizgi. Şimdi A ile B arasında kaç birim var? bir, iki, üç, dört, beş. beş birim var ve her bir birim elli metre. O zaman beş birim kaç metre yapar? Burası iki yüz elli metre yapar dersiniz. Yer değiştirmesi iki yüz elli metredir. Peki B noktası B için soruyor. K'dan L'ye giden kişi için yer değiştirme ne kadardır? Şimdi baktığımız zaman kaç birim burası? bir, iki, üç. Her birim altmış da üç birim ne yapar o zaman? yüz seksen metre yapar dersiniz. İkinci soru. A noktasından B noktasına giden sporcunun hareketi elli saniye sürmüştür ve hızının büyüklüğü beş metre bölü saniyedir. K noktasından L noktasına giden sporcunun hareketi otuz saniye sürmüştür. Hızının büyüklüğü altı metre bölü saniyedir. Yer değiştirme, yön ve hız kavramı arasındaki ilişkiden yararlanarak hız kavramını tanımlayınız. Şimdi bakın, hızının büyüklüğünü beş metre bölü saniye mi verdi? Şimdi bir saniyede beş metre giderse, değil mi burada beş metre giderse, o zaman elli saniyede elli saniyede kaç metre gider dersem x'in değeri burada iki yüz elli metre çıkar. Diğerine bakalım. Bakın bir saniyede altı metre yol gidiyor. O zaman otuz saniyede ne yapar? yüz seksen metre yapar. Bu yüz seksen ile iki yüz elli tanıdık geldi mi? Bakın yukarıda biz bize yer değiştirmeleri sormuştu. Biz yer değiştirme olarak bu kavramlar, bu sayıları bulduk değil mi? Aa, o zaman demek ki demek ki hız, bak hız kavramı geçti, hız kavramı geçti. Hız kavramı neyle ilgili? Hız kavramı yer değiştirme ile ilgili gençler, tamam mı? Yer değiştirme ile ilgilidir. O zaman burada hız kavramı tanımını e, yapmak istersek hız için ne yazarsınız? Birim zamandaki yer değiştirme şeklinde yazabiliriz gençler. O zaman bunun formülü ne olur? Bunun formülü hız eşittir yer değiştirme bölü zaman olur. Bu arada sürati yazmadık. Sürat de şuraya yazayım. Şimdi eğer bize süratin formülü sorulsaydı süratin tanımı neydi? Birim zamandaki alınan yoldu. O zaman alınan yol bölü zaman şeklinde yazabilirsin. Bunu da o şeyi yazın gençler. Ee, sürat kavramını oraya yazın bu formülü. Sürat neymiş? Alınan yol bölü zaman. Hız neymiş? Yer değiştirme bölü zaman. Sürat kiminle ilgili? Alınan yolla ilgili. Hız ise yer değiştirme ile ilgili. Aradaki fark bu. Birinde alınan yolu kullanıyoruz. Diğerinde ise yer değiştirmeyi kullanıyoruz gençler.